Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere IP telefon nasıl kullanılır onun hakkında böyle genel bilgiler vermeye çalışacağım. Bu konuda sıkıntı yaşıyorsanız, nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada ayar düğmeleri var. Arama düğmeleri var. Arama yapmak için ahizeyi kaldırıyorsunuz. Numarayı çeviriyorsunuz. Telefon arama yapıyor. Daha sonra burada hoparlör var arkadaşlar. Hoparlörü açıp sesini dışarı verebilirsiniz. Evet, buradan sesi alçaltıp yükseltebilirsiniz. Şu şekilde bakın. Ya da ahizenin sesini, çevir sesini, zil sesini yükseltip alçaltabilirsiniz. Burada ayarlar var arkadaşlar. Ayarları yapabilirsiniz. Şu böyle dişli bir düğme var. Buradan ileri geri yön tuşlarıdır bunlar. Buradan geri çıkarsınız. Şuradan. Burada mesela numara aktarma işlemleri yaparsınız. Bir numara size geldi. İşte buna basarsınız. Numarayı aktarırsınız. Ondan sonra diğer tarafa aktarılır. Geri arama tuşu var arkadaşlar. Mesela şuradan sizi biri sizi aradı mesela. Buradan geri arayabilirsiniz. Şu şekilde.
Aradığınız numarayla istediğiniz arama yapılamıyor.
Evet, şu anda telefonumuz,
Lütfen rehberinize baktıktan sonra yeniden arayın veya operatörünüzden yardım isteyin. Bu bir ses kaydıdır.
evet, bu telefonumuz aktif olarak bağlı olmadığı için böyle uyarı veriyor arkadaşlar. Ben size göstermek için yapıyorum. Genel olarak çok bir şey yok zaten. Bu kablolar ahizedir, hoparlördür. Bu şekilde basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı ve etkili bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.